Selamlar arkadaşlar, biliyorsunuz özel tür e, yapraklarım vardı. Bunları bayağı bir e, sulamadım. Bakın trompet. Şöyle bir tane daha yeni yavru veriyor ve şurada da e, büyümeye başladı. Hepsi maalesef aynı anda yavru vermiyor. E, farklı farklı zamanlarda. Burada e, şöyle farklı türler de var. Şöyle şu şekilde sizinle birlikte hafif bir nemlendireceğim arkadaşlar. Bayağıdır sulamadığım için bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yine de dikkat ediyorum. Yine burada da var biliyorsunuz. Şu şekilde güzelce sulayayım ki kökleri iyice yerleşsin. Daha derinlere doğru gitsin arkadaşlar. Bakın şöyle farklı bir tür var. Kristat olmuş. Şunlar e, Süper Boom. Bu da özel yapraklardan, büyük ihtimalle pink, Grapto pink olması lazım. Tam e, bilemiyorum şu an. İsimleri karışmıştı bunların. Şöyle büyüsünler. Şöyle şurada bir tane Fred'im vardı arkadaşlar. Bu biraz susuz kalmış. Onu da şöyle e, sulayayım. Grapto saksısı olduğu için çok e, su vermeyeceğim. Şöyle şu şekilde. Yine burada köklenmiş çelik filan karışık. Şöyle yüzeysel bir sulama yaptım arkadaşlar bunlara. Çünkü bu saksılar e, çok fazla kurumuştu. Diğerleri şu anlık e, hafif nemli. Onları sulamayacağım. Bakın e, letizyalarım artık e, renklenmeye başladılar. Kış rengi geliyor. Şuradan e, çelik almıştım. Kenarlardan yavrular gelecek mi merak ediyorum. Yine bakın e, şurada pandesim vardı. Şuradan bir tane daha sürgün veriyor. Burayı sevmiş anlaşılan. Yine e, bu da yani baldi. Bunlar da baldilerim. Pardon arkadaşlar.
Bu şekilde şu anlık e, bir sıkıntı yok. Her gün kontrol ediyorum yaprak dökülmesi falan var mı diye. Yani sulama yapmıyorum ama yine de oluyor. Bir şekilde kayıp gidecekse, olacaksa oluyor arkadaşlar. Önüne geçemiyoruz. E, işte olduğum için hani yakalayayım da diyemiyorum. Hemen dokunur dokunmaz zaten e, patır patır bütün yapraklar gidiyor. O yüzden e, çok çok dikkat etmeliyiz. Yani güneş de yok. Burası gayet serin. Hani e, bulutlu bir hava var. Güneş yok. Ama niye böyle oluyor anlamıyorum. E, suyu da çok verdiğimi düşünmüyorum. Bilmiyorum, bir şeyleri sevmiyor olabilirler. Bakın e, büyümeye başladılar. Anaçları kellesini almıştım. Alt yapraklar, alt bebekler pardon, e, gelişmeye başladılar ışığı görünce. Bu şekilde şu anlık ghostlar dışında başka bir sıkıntım yok. Şu e, farklı bir tür. Bu minyatür bir tür arkadaşlar. Bir de size e, aklıma gelmişken şöyle bir şey söyleyeceğim. Birkaç kişi bana e, yazdı Instagram'dan. E, böyle e, YouTube'da bir tane e, Fatma Tekin diye bir arkadaş var. Böyle yorum falan yazıyor. Kendisi de izliyorsa buradan selam olsun. E, benim de adım, e, kızlık soyadım Tekin. E, kimlikte hem Fatma Tekin Çalışır olarak kullanıyorum. Yani yanlış anlaşılma olmasın diye söylüyorum. E, ben kendi e, böyle çiçekler üzerinden e, böyle paylaşım yaptığım Instagram hesabım da e, Gümüşhane'nin sukulentçisi. YouTube hesabım da Gümüşhane'nin sukulentçisi. Kendi özel şahsi hesabım Fatma Tekin Çalışır ismiyle. Yani e, pek bir sıkıntı olacağını düşünmedim ama yani böyle anlamayan arkadaşlar oluyor bazen, hani ben miyim değil miyim diye karıştıranlar oluyor. Buna bir açıklık getireyim istedim. Fatma Tekin olarak hiçbir zaman ismimi kullanmadım arkadaşlar. Hep Fatma Tekin Çalışır. Kimlikte de bu şekilde. O yüzden ikisini bir kullanıyorum. Zaten şahsıma özel bir tane hesabım var. Başka hesabım yok. Diğer hesaplarım hep Gümüşhane'nin sukulentçisi olarak. Bu şekilde e, böyle kafası karışan birisi olursa diye söylemek istedim. Çünkü bir arkadaş yazmıştı bugün. Ona bir açıklık getireyim istedim. Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, eşim aradı. Ona döndüm. Bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar, e, benim bütün çiçekler üzerine olan hesaplarım Gümüşhane'nin sukulentçisi, kendi şahsıma ait hesabım Fatma Tekin Çalışır ismiyle, kafanız karışmasın. E, çünkü o arkadaş benim de videolarıma yorum yapıyor. Hatta bir yorumunda söylemiştim, benim de hani kızlık soyadım Fatma e, Tekin diye geçiyor falan diye.
Bu şekilde ona bir açıklık getireyim istedim arkadaşlar. Bakın Acaelus e, çok güzel. Arkadaşlar bebekten çok hızlı büyütemiyorum ben bunu. Niye derseniz aslında çok güzel büyüyor. Ama bebekten şöyle bir sıkıntı var. Bakın arkadaşlar göstereyim. Hep e, birden fazla yavru veriyor bu şekilde. Bunların hepsi bir yapraktan. O yüzden e, biraz daha gelişimi yavaş oluyor. Belirli şu boylara gelince ayırıyorum ben. E, onların birazcık daha büyümesini istiyorum. Çünkü daha minikler. Tek başına tutunurlar mı bilemiyorum. E, emeğimi de ziyan etmek istemiyorum. Bakın burada da var. Şu farklı. Bu da birden çok e, kelle vermiş. Şu Acaelus arkadaşlar. Yapraktan güzel yavru veriyor ama dediğim gibi birazcık geç büyütüyor. Ama kendisi şöyle alt yapraklarını sarartıyor. Böyle kahverengimsi bir hal alıyor ve çok güzel bir türdür. Gül tarzında. Bakın graptolarım. Bakın şuraya bir tane yaprak düşmüş. Pes pempik böyle çok e, telefonda belli olmuyor ama arkadaşlar çok pembe, çok güzel bir e, bebek olmuş. Bakın artık şurası da böyle e, sıkışmaya, büyümeye başladılar. Bunları da bir hal yoluna sokacağız. Bakın şöyle e, tomurcukları beyaz beyaz sanki açmak üzereymiş gibi. Şu türde arkadaşlar e, yani Acaelus gibi değil. Yani e, bu minyatür türden de olabilir, bilemiyorum. Formu çok güzel, çok tatlı duruyor. Ama yok, evet ben bunu e, şuradaki yavruyu ayırmıştım. Bazen karışıyor arkadaşlar. Ghost'un şu yavrusu büyüsün diye onu ayırmıştım. Buraya dikmiştim. Zaten çok güzel formda küçük e, bitki. Küçükken daha e, tatlı duruyor. Bu şekilde bakın e, bu çiçeğim çiçek veriyor. Şöyle bir türüm de var. Kristat oluyor arkadaşlar. Sürekli alt yapraklarını alıyorum, yatırıyorum. Bir hani kökleniyor, bebek veriyor ama daha gelişmiyor. Öyle kalıyor. Sonra yani bir şeyler oluyor, kaybediyorum arkadaşlar. Ama umut kesmiyorum. Sürekli yaprak alıyorum ondan. Bakalım ne olur. Böyle burayı inceledik sizde. Bunun çiçek sapları vardı biliyorsunuz, açmadı. O yüzden çiçek saplarını kestim. Şöyle birine yalarım. <laughs> Pıtırcıklarım burada. Güzel bir şekilde büyüyorlar arkadaşlar. Bir sıkıntı şu anlık e, görünmüyor. Bakın şuraya bir tane e, Bangkoklu dalı düşmüş kalmış. O da orada hayata tutunmaya çalışıyor. Güzel bir şekilde.
Bakın şurada böyle pıtır pıtır kol atan bir tür var. Yine bu saksım hala sulama yapmadım. Hava bozuk gidiyor, o yüzden e, çok suya ihtiyaçları yok gibi duruyor. Zaten bir buruşma falan da olmadı. E, sadece aeoniumlar birazcık alt yapraklarını kuruttular, o kadar. Şu anlık bir e, sıkıntı yok gibi. Şöyle debim yapraklarını aldım arkadaşlar, biliyorsunuz. Burada artık yeniden gelişecek. Yani çok isteye isteye yapraklarını almıyorum. Çünkü rozetler gerçekten ciddi anlamda küçülüyor arkadaşlar. Bakın o pennalar da mesela çok büyüklerdi. Yaprak ala ala minnacık kaldılar. Ama yapacak bir şey yok. Çoğaltmak için e, böyle farklı türleri çoğaltmak için mecbur alıyoruz. Onlardan biraz e, çoğaltacağım. Çünkü artık satıştaki e, türlerimi birazcık daha arttırmak istiyorum. Çünkü satışta belirli başlı türler var arkadaşlar. Onları birazcık arttırıp e, yoluma devam edeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğim. Yani bu yıl graptoları daha çok çoğalttım. Çünkü ilk e, türlerim elimde ilk olan türlerdi. Şimdi graptolardan çok değil ama yine azaltınca birazcık daha yatırırım. Yaprak yine çok aldım. Bazı kargolara da isteyen olursa yapraklardan da ekleyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar, şu anlık hiçbir sıkıntı görünmüyor. Havada artık kararmak üzere. Malum iş sonrası. Artık videoyu kapattıktan sonra ben böyle birazcık e, yemektir falan bu işlere gireceğim. Her akşam olduğu gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik e, size hoşça kal diyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.